Selam, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, Formula bir filmi çıktı ve gişeyi kasıp kavuruyor. Bildiğiniz üzere Formula bir filminin başrolünde Brad Pitt yer alıyor ve aynı zamanda filmin yönetmen koltuğunda Joseph Kosinski bulunuyor. Brad Pitt tamam da diğer adam kim diye soracak olanlarınız için kendisi Top Gun Maverick filminin yönetmeniydi. Bu da demek oluyor ki Top Gun filminde uçak içerisinden verdiği o yoğun hissi şimdi yarış arabalarında da verebilir ki bunu da başarmış. Gerçekten özellikle iyi bir sinemada izliyorsanız sesler ve görüntüler size bambaşka bir deneyim sunuyor. Brad Pitt bu filmde geçmiş yılların ateşli yarış arabası sürücüsü Sonny Hayes'i canlandırıyor. Sonny Hayes bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir Formula bir yarışçısı iken geçirdiği kazadan dolayı yarışmayı bırakıyor ve travma geçiriyor. Vücudunda birçok hasar meydana geliyor. Bu da onu bir çeşit depresyona itiyor diyebiliriz. Daha sonrasında eski arkadaşı Ruben'ın Formula bir takımı var ancak o kadar kötüler ki puan bile alamıyorlar. Artık şirket batma noktasına geliyor çünkü hiçbir yarışı kazanıp puan alamıyorlar. Bu yüzden işleri yoluna sokmak ve iyi paralar kazanıp şirketi tekrar canlandırmak için Sonny Hayes'i bu takıma dahil ediyorlar. Klasik, tecrübeli ve yaşlı birini getirelim ve bir anda işler yoluna girsin kafasında ilerliyor. Klasik ama film bunu çok iyi sizlere aktarıyor. Tamam, kabul ediyorum, çoğu diyalog aşırı basit yazılmış. Karakter daha o cümleyi kurmadan siz beş dakika öncesinden ne söyleyebileceğini tahmin edebiliyorsunuz. Ancak karakterler o kadar iyi yazılmış ki bu sizi o kadar rahatsız etmiyor. Özellikle takımdaki bazı kişilerin hiç beklemediğiniz anda ekran süresi almaları bayağı hoştu. Bunu yaparak izleyiciye takım ruhunu da güzel bir şekilde aktarabilmişler. Performanslara gelince bazı zamanlar başrolü bile gömmek zorunda kalabiliyoruz. Ancak burada oyunculukların hepsi harikaydı. Brad Pitt yaşlı cool adam enerjisiyle ve o yaşlı havalı sesiyle yine kendini göstermiş. Kerry Condon ve Javier Bardem yine bildiğiniz gibi gayet iyi oynamışlar. Beni gerçekten şaşırtan nokta ya da en azından filmin karakteri sunuş şekline şaşırdığım kişi Damson Idris oldu. Genç bir yarışçıyı canlandırıyor ve film boyunca onun hikayesinin nasıl sonuçlanacağını bildiğinizi sanıyorsunuz. Sonuçta Brad Pitt yani Sonny Hayes yaşlı ve tecrübeli bir yarışçı olduğu için ona gününü gösterecek. Yani onunla boy ölçüşemez. Aslında böyle sayılabilir ama film bundan daha karmaşık ilerliyor. Filmin açılış sahnesinde Sonny Hayes'in tam olarak kim olduğunu ve neden onu desteklediğimizi göstererek çok iyi bir iş çıkarmışlar. Para, zafer ya da şöhret için yarışmıyor. Hatta bunların hiçbiri umurunda değil. Bunların tamamen boş sesten ibaret olduğunu düşünüyor. Önemli olan şey yarışa odaklanmak ve o piste çıkıp bunu başarabilmek. İşte yarışmayı gerçekten çok sevdiği için hırsla mücadele ediyor.
Ancak bu filmin ayrıca Damson Idris'in karakterinin bakış açısını bu kadar iyi göstermesine şaşırdım. Yarış kazanamayan bir şirkette çalışan genç bir yarışçı kendisi. Sonny Hayes'in gelmesiyle beraber tabii ki işinin tehlikede olduğunu hissediyor. Korkuyor ve geriliyor. Çevresinde ondan daha tecrübeli birisi olduğu için onu tehdit olarak görüyor. Ve bu bakış açısını anlıyorsunuz. Yani bu şey gibi değil, baş kahraman ve ona karşı olan birisinin çatışması ve onu ortadan kaldırmak için her şeyi yapacak olması gibi bir şey değil. Elimizde birlikte çalışmayı öğrenip bir takım olup diğer yarışçılara kendilerini kanıtlamaları gereken iki kahraman var. İşte filmin yönetmeninin en iyi yaptığı şeylerden biri de bu aslında. Çünkü aynısını Top Gun Maverick filminde de yapmıştı ve çok iyiydi. Klasik hissi veren temel bir karakter hikayesini alıp ona yeni bir enerji vererek size çok iyi bir yaz filmi sunuyor. Filmi izlerken yer yer Top Gun izliyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz zaten. Merak etmeyin, bu kötü bir şey değil. Peki en önemli kısım, yarışlar nasıldı? Tek söyleyebileceğim şey harikaydı. Sizlere çok yoğun ve içgüdüsel bir deneyim sunuyorlar. Kokpitte birden fazla kamera açısı kullanmaları sizi sanki gerçekten pistteymişsiniz gibi hissettiriyor. Bu yönetmenin kameraları kullanış şekli gerçekten çok hoşuma gidiyor. Adam bildiğiniz seyir zevkinizi bu şekilde iki katına falan çıkarıyor. Tabii bunun dışında en büyük faktör de filmde Brad Pitt olması. Tecrübeli ve ukala akıl hocalığı rolü gerçekten inanılmaz yakışmış. Onun bu rolde bu filmde olması bu filmi izlemeniz için de bir neden sunuyor. Filmin tek sıkıntısı, birkaç arkadaşımdan öğrendiğime göre eğer Formula bir yarışlarını gerçekten sıkı takip ediyorsanız gözünüze batacak olan çok fazla teknik detay bulunuyormuş. Açıkçası ben televizyonda rastgele denk geldiğim zaman durup izlediğim ve birkaç ünlü isme aşina olduğum için beni hiç rahatsız etmedi. Yani Formula bir hakkında çok fazla şey bilmeyip gidip izlerseniz filmden çok ama çok keyif alırsınız. Diğer türlü gerçekten sıkı takip ediyorsanız sinirinizi bozacak birkaç durum bulunuyormuş. Ben zaten filme beş üzerinden dört verdim. Benim için gerçekten çok keyifli bir filmdi. Hatta neredeyse kusursuza yakındı. Özellikle bu dönemlerde keyifli içeriklerin sayısı çok azalmışken ve sinemada izlemeye değer bir şey neredeyse kalmamışken bu filmin ilaç gibi geldiğini söyleyebilirim. Film iki buçuk saat uzunluğunda, çoğunuzun gözünü korkutabilir. Özellikle son dönemlerde Reels ve TikTok kaydırmanın bir şeylere karşı odak süremizi bayağı bir düşürdüğünü göz önünde bulundurursak. Ancak tüm bu süre boyunca ekrana kilitli kaldım. Belki beni orada tutan şey yarışlardı, bilmiyorum ama zamanın nasıl geçtiğini hatırlamıyorum. Açıkçası karakter dramasına bağlanmayı beklemiyordum ama bağlandım. Filmden çıktım ve videoyu hazırlamadan önce neler söyleyebileceğimi düşünürken şunu fark ettim. Belki de filmi biraz daha kısa tutabilirlerdi. Açıkçası iki saat, iki saat on beş dakika civarı bir süre daha yerinde olurmuş gibi geliyor. Çünkü bazı yarışların aynı bittiğini düşündüğüm birkaç an oldu ve bu da size biraz gereksiz hissettiriyor. Ama daha sonrasında o yarışı kazanmak için izliyorsunuz Ve bunun da size keyif verdiğini fark ediyorsunuz. Filmin gişesi zaten bu sebepten dolayı bayağı bir yüksek olacaktır. Çünkü hiç arabalar ya da yarışlarla alakası olmayan birinin bile bu filmden zevk alacağını düşünüyorum. Zorlu bir aşk, akıl hocalığı, kefaret, takım çalışması, aynı zamanda yoğun yarışlar ve karakter draması ile, ki bundan hiç zevk alacağımı düşünmüyordum, bayağı iyi bir filmdi. Özellikle drama ve yarış tarafını çok iyi dengede tutmuşlar. Çünkü F bir filmi bu filme neden geldiğimizi çok iyi biliyor. Biz buraya yarış izlemek için geliyoruz ve bunu fazlasıyla alıyoruz. Kendinizi sürücü koltuğunda hissetmek ve bu deneyimi yaşamak istiyorsanız bence kesinlikle gidip izleyebilirsiniz. Bence kesinlikle yılın en iyi filmleri arasında yer alacaktır. Kısa bir not, filmin müzikleri de çok iyiydi bu arada. Gerçekten sizi moda sokabiliyorlardı. Sanırım ben bunu birkaç defa daha izleyebilirim diye düşünüyorum. Evet, sizler filmi izlediniz mi? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda tartışabiliriz. Video hoşunuza gittiyse beğenip paylaşmayı, aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak için de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.